Alpcik.
Anladım.
Nasılsın?
Ay.
İyi misin? Kemerini taktın mı?
Çektim.
Yolculuğa hazır mısın?
Aha.
Tamam, çok güzel. Abiye de verir misin bir tane oğlum?
Öyle.
Evet, onu da abiye verir misin?
Ama.
Hadi abiye de ver, paylaş oğlum.
Ay.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
İki tane. Wow.
Teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim de oğlum.
Kazandım.
Teşekkür mü ediyorsun sen de?
Ama kedi şöyle söyleme değil mi?
Evet. Alpcik.
Anladım.
Efendim. Efendim babacığım.
Anladım.
Efecik.
Efendim.
Kemerini bağladın mı babacığım?
Bağladım.
Yola hazır mısın?
Evet.
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Bebiş. Ne yiyorsun rüyanda? He? Ne yiyorsun oğlum? Rüyanda bir şey mi yiyorsun? Alpcik.
Ama daha uyuyor.
Uyanmadı mı oğlum? Hmm. Sen neden uyumadın?
Baba daha yiyecek mi?
Geldik oğlum.
Baba hadi benim kapımı aç.
Açar mısın?
Açar mısın benim kapımı?
Açarım oğlum. Sen akıllı bir çocuksun değil mi?
Ama ab, ama abi akıydı.
Ne oğlum?
Akıydı abi. Akıydı ama ama akıyor.
Ak- akıllı değil. Akıllı değil ama akıllı.
Evet.
Nasıl yani?
Bilmiyorum.
Akıllı mı değil mi?
Akıyor.
Akıllı. Sen?
Hmm, akıyor bende.
Şimdi mesela?
Boyacı ne?
Neresi?
Boyacı.
Burası kimin evi? Burası?
Bacanın mı evi?
Kimin?
Bacanın mı evi?
Bacanağın evi mi?
Hı hı.
Ha, Mustafa bacanan mı oluyor senin?
Evet.
E tamam. Senin bacanan o zaman demek ki.
Bacanak dedi bir tane babaya.
Ha, babaya mı bacanak diyor o? Biz nereye geldik şimdi?
Çocuğa derdik.